Selamun aleyküm arkadaşlar, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz Toyota Corolla aracımız oldu. Görünümü benim çok hoşuma gitti. O yüzden sizlerle de paylaşmak istedim. Araç sahibi arkadaşımız şu anda yanımızda. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyisindir?
İyiyim, siz nasılsınız?
Bugünlerimize çok şükürler olsun. Öncelikle çok teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir çalışmayı benimle paylaştığınız için.
Ben de size teşekkür ediyorum kanalınıza bizi davet ettiğiniz için.
Allah razı olsun. Bu arada senin arabayı gerçekten hiçbir yerde görmedim.
Sağ olun.
Göktuğ bana yollamasaydı kanka böyle bir araba var, senin de ilgini çeker dedi. O şekilde arabanı gördüm, biliyor musun?
Doğrudur. Bana da o söylemişti. Atayım, paylaşalım, güzel olur diye. Ben de güzel olur dedim. Ben saklıyordum, paylaşmıyorduk. Biz ikizimle gündelik kullanıyorduk. O atınca güzel bir şey çıktı ortaya. Ben size tekrardan teşekkür ediyorum kanalınıza kattığınız için.
Aynen. Allah razı olsun. Sonuçta böyle güzel emekleri hani insanlar da görmesini ben istiyorum. Tabii herkesin düşüncesi farklı oluyor ama böyle güzel emekleri insanlar gördüğü zaman ben de hoşuma gidiyor yani.
Daha güzel oluyor. Türkiye'mize daha güzel şeyler katıyoruz. Daha güzel oluyor.
Aynen. Hem de sana da bana da bir anı oluyor böyle.
Evet, yıllar sonra izleyeceğiz. 13 sene oldu. Belki 20 sene sonra izleyeceğiz. Belki 10 sene sonra izleyeceğiz. Çok güzel bir şey oluyor.
Aynen öyle.
Tekrardan teşekkürler.
O teşekkür bana ait. Şimdi sayfana bakamadım çünkü gizli olduğu için bir şey göremedim. Bundan önce farklı bir araban oldu mu yapılı olarak?
Abimin bize aldığı 106 Quicksilver vardı. Onunla biraz ilgilendik. Ama bununla daha çok ilgilendik tabii.
Bu gerçekten çok farklı olmuş. Sadece bunun kaderini değiştiren jantlar oldu. Detaylı olarak sadece konuşacağım ama jantlar gerçekten kaderini değiştirdi arabanın.
Evet. Evet, jantlar bizi bitirdi. Gerçekten bitirdi.
Detaylı konuşacağız sadece. Bunun hikayesi nasıl başladı? Serüveni nasıl başladı? Ne zaman başladı?
Bunun hikayesi 2010'da başladı. Bizde 94 Şahin vardı. Babam onu satmasıyla başladı. Sonra 190 bakıyorduk. Babam Mercedes hastasıdır. İlanda bu arabayı gördük. Dedem bulmuştu. Babama gösterdi. Araba garajda yatıyordu. Oğlu askerdeydi. Vermiyordu gerçekten arabayı ama vermek zorundalardı. Biz de görünce aşık olduk tabii ama vermiyorlardı. Bir hafta, iki hafta geçti. Zar zor ikna ederek bu arabayı aldık. Ondan sonra başladı aşk zaten.
OEM olarak aldınız değil mi? Bir şey var mıydı üstünde?
Arabada sadece liple marşpiyel vardı. Bir de eski jant vardı da onlar güzel değildi. Bize hitap etmiyordu.
Sadece sen sonradan aldın, kendi zevkini aracına yansıttın yani.
Evet, ikizim, abim sağ olsunlar. Onlarla birlikte güzel bir şey çıkarttık ortaya.
Bunu o zaman üçünüz beraber ortaya çıkardınız, doğru mu?
Evet. Onlarla birlikte onların düşünceleri, benim düşüncelerim, abimin düşüncesi. Çok güzel bir şey çıktığını düşünüyorum.
Maşallah, ellerine sağlık. Benim hoşuma gitti. İnşallah arkadaşlarım da hoşuna gider yani.
Allah razı olsun. İnşallah, inşallah Allah razı olsun.
Peki parça olayı nasıl bunların? Hani efsane kasa gibi bunun parçasını Honda gibi her yerde bulabilir miyiz?
Maalesef, maalesef hiçbir yerde yok.
Yok değil mi?
Hani bunların çok zor. Ya yabancı ülkeden bir tanıdığın olacak, yedek parçadan getireceksin ya da başka çaresi yok.
Şimdi araç hakkında biraz da bilgi alsam, modelini, beygirini, yazılım yapıldı mı, var mı?
Araba Beyin yazılım kabul etmediği için 2000 model 1.4 Terra benzinli 244 binde. Motor olarak ekstrası yok.
Bir de dedin ki ileri zamanlarda belki motor işlemi yapabilirim. Doğru mu?
Evet, inşallah olabilirse 1.8 T Sport motoru olabilir. 1.4 olduğu için çok bayılıyor. Olmuşken bir de bu kadar yapmışken 1.8 T Sport motoru güzel olabilir diye düşündük.
Hani diyorsun ki dış görünüşü yaptım, biraz da motora gireyim yani.
Evet, yani çocukluk hayali, bir de onu gerçekleştirirsek çok güzel bir şey olabilir yani.
İnşallah her şey istediğin gibi olsun.
İnşallah. Teşekkür ederim.
Şimdi yaptığın işlemleri, parçaları arkadaşlarımıza anlatalım. Şimdi şöyle bakıyorum. Öncelikle gözüme çarpan sadece far detayları oldu. Sen bize biraz bilgi verirsen çok sevinirim.
2 sene öncesine far düşünüyorduk. Moretta tarzı veya mercek koysak nasıl olur diyorduk. Bir abimizle birlikte mercek koyup içini siyah boyadık. Zaten E36'ların farlarında sarı oluyordu. Hep aklımızda o vardı. Onunla birlikte güzel bir şey çıktı.
Sisler de sarı tercih ettin.
Evet, onları sarı folyo kapladık. Şimdilik idarelik. İlerleyen zamanda farları kroma döndürdüğümüzde onları da sıfırlayıp krom yapacağız. Ama bunlar hep bizde kalacak.
Yok, farların gerçekten çok güzel bir görüntüsü var yani. Arabayı önden tamamlıyor yani.
Evet, evet.
Ön tarafa bir kara plaka girmedin ama.
Sanki boş gösteriyor. Kafayı doldurmuyormuş gibi geliyordu bize. Biz de düz devam ettik.
Bir de siyah yerleri piyano bilek tercih ettin, doğru mu?
Evet, piyano bile tercih ettik. O da hayaldi. Ama biraz zorluyor bizi. Herkes söylemişti. Biz şey yapmadık hayallerimizi gerçekleştirmek için ama bizi gerçekten zorluyor.
Ama şöyle bir şey var, kafanda kalmadı yani.
Evet.
Arabayı yaptım yani dersin onda.
Her şey kafamızda kalmadan çıktı güzelce.
Yok, güzel olmuş. Şimdi ek konusunda bilgi almak istiyorum seninle.
TT ek diye geçiyor. Orijinal eki. Piyasada nadir bulunuyor. 10 veya 15 tane vardı Türkiye'de. Çok tatlı duruyor bence. Oem duruyor. Hani ne kaba duruyor ne küçük duruyor.
Yok, tamponu tamamlamış yani. Güzel bir görüntü sağlamış yani.
Evet evet. Yurt dışından gelmişti o da.
Panjuru neden piyano bilek detay girmedin?
Panjuru G6R olarak geçiyor. Türkiye'de bir tane var. O yüzden çok bozmak istemedik gerçekten. Boyaları, panjur zaten çok şey olduğu için kabul etmiyor boyayı. Atıyor.
O yüzden girmek istemedim.
Yok.
Bu şekilde daha güzel duruyor.
Evet. Elleyince bozuluyor.
Sıkıntı olabilir. Şimdi jantlara geçelim istersen.
Jantlar Toyota TM Europe olarak geçiyor. TT jant olarak geçiyor. Türkiye'de bir takım. Sevdiğimiz bir abimiz getirmişti. 4x117 orijinal ekipmanı olarak koyduk. Çok da güzel, başarılı bir şey çıktı.
Ebat olarak 35 olduğunu biliyorum ama
185 35 17.
sen şimdi bunu hem kendin hem de ailen kullanıyor, doğru mu?
Evet, evet, ailem kullanıyor.
Şimdi 35 kullanmak biraz sıkıntı değil mi?
35 biraz kullanmak sıkıntı ama dikkat edince güzel oluyor. Başka bir çaremiz de yok.
Hani şimdi sen tamam, seni anlarım, ikizini de anlarım ama bir de baba kullanıyor.
Babam bizden biraz daha hasta, yani daha dikkatli kullanıyor kendisi.
35 yazmak da arabayı çok güzel bir hale sokuyor, biliyor musun?
Evet.
Görüntü olarak güzel bir tamamlıyor yani.
Evet. 40 koyarsak çok kalın duruyor.
Araba bu sefer de tam istediğin gibi oturmuyor.
Evet, jantları da göstermiyordu. Hem arabayı da böyle lastikler içeri çekiyor. Daha güzel oldu diye düşünüyorum.
Yok, arabayı tamamlamış. Ben bir de dedim sana çekimden önce, sakın bazı jantları değiştirme. Bu jantlar arabanın kaderini değiştiren bir jant oldu.
Yok, daha üstüne çıkacağımızı düşünmüyorum yani Türkiye'de. Bilmiyorum.
Yok, güzel olmuş. Peki bundan önce farklı bir jantların oldu mu?
Bundan önce Oz Kapadokya olanlar vardı. Volk T37 vardı. NK vardı. 5x112 Mercedesler vardı. Çok vardı Yani hatırlamıyorum o kadar da. Bayağı geç.
Ayakkabı değiştir gibi jant değiştirmişsin maşallah ya.
Ya elimizde imkan olduğu sürece değiştirdik.
Tabii ki jantlar da arabanın kaderini değiştiren bir parça yani her zaman.
Evet, evet.
Şimdi zam filmine gelmek istiyorum. Dedim bana ki çok açık şekilde bir zam filmi tercih ettim. Var yok arası.
Cam filmi 1,5 veya 2 olması lazım. Ama tabii yılların verdiği şey soldu biraz da. Hem de bizim istediğimiz kıvama geldi. Ne var ne yok.
Aynen ben de öyle dedim. İlk geldiğimde Allah Allah zam filmi var dedim ama bakıyorum içi bildiğin gözüküyor.
Evet, içinin güzelliği de çıksın diye düşündük. Güzel de çıkıyor.
Ama arkada bir de ses sistemi olduğu için arkası biraz sıkıntı değil mi?
Hep kontrol ediyoruz ama biraz sıkıntı tabii.
Yani o yüzden tesisat olduğu zaman bir de göründüğü zaman dikkat çekiyor.
Gittiğin yerde bıraktığında işte dikkat çektiği için sıkıntı. Aklımız kalıyor ama yapacak bir şeyimiz yok artık.
O güzelliği görmesi lazım diyorsun yani.
<laughs> Yani.
Şimdi Marşpiyel hakkında da bilgi almak istiyorum senden.
Marşpiyel'de bu aracın Türkiye'de bir tane var. Orijinal ekipmanı Belçika'dan getirdiler. Barış abi bir önceki sahibi sağ olsun. Paçalıkları birlikte oturuyor. Diğerlerinde burada var, fiberi satılıyor ama düz geliyor. Paçalıkları oturmuyor. Çok çabuk kırılıyor. Bu kotlu, orijinal kotlu. Ondan da bir tane var.
Yok güzel olmuş, tamamlamış. Şimdi istersen direkt arkaya geçelim. Arkayı da arkadaşlarımıza anlatalım.
Olur olur, nasıl isterseniz.
Arkayı en güzel gösteren şey stopların oldu biliyor musun? Tabii beğenen de olacak, beğenmeyen de olacak. Zevk meselesi ama benim hoşuma gitti.
Açık olduğu için beğenmeyen de oluyor ama renklenince biraz daha güzel olur diye düşünüyorum kırmızılık katınca. Bence bu arabada güzel durdu. Zaten ilk biz yapmıştık. Sefa abi sağ olsun, Ankara'dan Sefa Albasan. O yapmıştı stopları.
Ama şöyle söyleyeyim, bu aralar sen de bilirsin piyasada hani şeffaf stop olmaya başladı. O arabalarda görmeye başladım yani.
Evet evet. Daha da güzel duruyor bence. Dekor duruyor. Sefa abi sağ olsun, bir de o devam.
Gerekeni yapıyor yani arabalarına.
Gerekeni yapıyor. Her arabaya da uyum sağlıyor. Yapmadığı araba yok.
Yani arabayı da tamamlıyor benim düşüncem tabii ki.
Evet. Yakışan da oluyor. Yakışmayan da oluyor ama.
Tabii ki spoiler konusunda bilgi almak istiyorum.
Spoiler'ı da TT olarak orijinal ekipmanı 10 veya 15 tane var Türkiye'de. O da şansımıza bir abiden bulmuştuk. O yem çok güzel duruyor. Tabi orijinal ayaklı olanları da var ama bunun kadar kibar ve tatlı durmuyor.
Yok bu şekilde güzel gösteriyor. Arkaya kare plaka tercih ettin ama önü tercih etmedin.
Arkada güzel duruyor. Bir de kafamızdakini hani kara bagaj düşünüyoruz arkaya ilerleyen zamanda. Yurt dışında var ama burada yok. İlerleyen zamanda onunla daha güzel olabilir diye düşündük şimdilik idarelik. Yanları kapatınca daha güzel olur diye.
Aynen arkaya onları koyduğun zaman arkaya biraz daha doldurur yani.
Evet, inşallah ilerleyen zamanda o da nasip olur.
İnşallah onda Allah'ın izniyle olur. Şimdi egzoz kafalarına gelmek istiyorum. Egzoz kafası tercih etmişsin sif olarak. Peki egzoz olarak herhangi bir işlem var mı yok mu?
Egzoz olarak orijinal. Kafa yoktu aslında. Batuhan abi var, bizim sevdiğimiz bir abimiz. O bize tavsiye etti, çift kafa yapalım yapalım.
En iyisini yaptı.
Evet, arkayı da biraz doldurdu.
Aynen.
Daha da güzel oldu. Yoksa Varex düşünüyoruz ama Türkiye'de biraz zor o işler. Kimseye de evet, kullanılacak bir yer de yok.
Görüntüsü güzel ama
Biz bu arabayı gündelik kullanıyoruz. Şimdi açıp kullanamadıktan sonra polise niye sıkıntı düşürelim? O yüzden orijinal devam ediyoruz.
şimdi egzoz bir şey olmazsa, görüntü bile olsa çok sıkıntıya düşüyor insan.
Evet.
Görüntüden bile arabayı men edebiliyor yani.
Evet, evet.
Şimdi aracın dışı çok güzel olmuş. Şimdi içine geçelim. 4 bağımsızdan sonra konforu nasıl oldu sonuçta? Bir 35 yanak kullanılıyor.
Evet.
Bakalım konforu nasıl arabanın.
Tamam. Nasıl isterseniz.
İçinde de ufak dokunuşlar yapmışsın, direksiyondan başlayalım istersen.
Direksiyona personel koyduk siyah. Arabanın içi griydi. Gri siyah detayları vardı. Gri siyah olarak personel koyduk. Aslında orijinali vardı aklımızda. O da ahşap olduğu için yakışmazdı. Hem de fiyatı çok yüksek bir fiyat. Siyahla çok güzel uyum sağladı.
Peki eksi olarak içinde veya dışında yapmak istediğin muhakkak vardır yani.
İçinde bir bright bir koltuk istiyoruz, gri siyah. Bir de güzel bir dekorluk bir teyip istiyoruz. İçiyle çok oynamak istemiyoruz. Yani çok da çıkartmak istemiyoruz orijinallikten.
Bu şekilde devam diyorsun yani.
Evet.
Şimdi kanka böyle bir araba yapmışsın yani, ufak dokunuşlar yapmışsın ama patlatmışsın. Ne kadar ekstra olarak para gitti yani? Sonuçta Air var, jant var, yaptığın body kitler var.
Ama uzun zaman olduğu için hesaplamak biraz zor oluyor gerçekten.
Tabii ki.
Air'in şu an Türkiye'de biraz pahalı gerçekten.
Bir de 4 bağımsız.
4 bağımsız çift kompresör. Jant lastik de Türkiye'de tek takım. 185 35 17'de zor bir seçenek. O yüzden pahalı.
Stop yaptırmışsın, far işlemleri yapmışsın. Bunlardan da biraz bilgi alsam.
Şeffaf stoplar bize Sefa abi yardımcı olmuştu o zamanlar ama şu anda herhalde maliyeti 2-2,5'tan başlıyormuş. Ama bu arabadan arabaya fark ediyormuş tabii ki de.
Tabii ki. Peki farlar ne kadar tuttu?
O zamanki parasıyla 1,5 gibi bir paralara geldi.
Peki sen bunu aldığın gibi direkt modifiye işlemine başladın mı yoksa OEM yani orijinal mi kullandın bir süre?
Bizim ehliyet alalı zaten 2 sene falan oldu. Tabii ehliyet almadan önce de uğraşıyorduk tabii ama babam kullandığı için bir şey yapamıyorduk. Yeni başladık yani yapmaya ufak tefek. Tabii o zamanlar yine Amerikan Park, TSA
Ufak tefek işlem yapıyordun ama bu kadar değildi yani.
değil.
Peki baban hani demedi mi ne gerek var, neden harcıyorsun bu kadar para veriyorsun?
Evet.
Sonuçta modifiye yaptığın zaman para gidiyor, gitmez değil yani.
Gidiyor ama bizim kötü huylarımız yok. Babam da ikizimin, abimin bizim kötü huylarımız yok. Karıştı ilk de tabii ki de. Babam orijinalci biraz. O yüzden karıştı tabii ki ama bizi artık bıraktı. İstediğiniz gibi yapın dedi. Biz de.
Ya diyor ki en kötü hastalığınız bu, hobiniz bu olsun yani.
Evet, biz de bununla ilgilendik.
En iyisini yapmışsın.
Onun da hoşuna gitmeye başladı umarım.
Umarım böyle devam eder yani.
<laughs> İnşallah.
Şimdi Air konusuna gelmek istiyorum. Şimdi genelde herkes sen de bilirsin iki bağımsız tercih ediyor. Ama sen bunda dört bağımsız tercih ettin. Nedenini öğrenebilir miyim? Neden iki bağımsız değil?
Bir çocukluk hayali görmüştük, böyle sağa yatması, sola yatması hayalimizdi. Yakışır diye düşündük. Hem de şansımıza böyle denk gelmişti. Böyle koyduk.
Dört bağımsızın güzelliği sağa sola yatabiliyor.
Evet.
O şekilde.
Çok bir özelliği yok.
Bir tek o güzel, bir de hepsine tek tek hava gittiği için farklı oluyor. Ama genelde herkes iki bağımsız tercih ettiği için kafası biraz daha rahat oluyor.
Dört bağımsızın da hani tek güzelliği bence lastik patladı veya körük kesti. Arabanın sağ tarafı basık oluyor, diğer tarafları kalkık oluyor. Ön arkada ön taraf kesti, arka taraftan bir taraf kesti. Araba komple yere oturuyor.
<laughs> Aynen.
Yani o yüzden o kötü.
Yani dört bağımsızın bir de o güzelliği var yani.
Evet.
Bir de havalı korna tercih etmişsin, onu da öğreneyim senden.
İki takım boş var. Bir tane çınımız var. Hem güzel duruyor hem de sesi güzel. Bir öncekilerimiz Mercedes'lerdi. Mercedes elle kornalar vardı. Bunlar daha güzel duruyor. Daha güzel çalıyor. O yüzden bunları tercih ettik.
Peki bunların piyasa değerleri ne kadar şu anda?
Bunların piyasa değerleri 300'den başlıyor. 400'e kadar gidiyor. 99-2002 arası 1.3'ten 1.6'ya kadar gidiyor. 1.4, 1.6. 300'den başlıyor. 400'e kadar gidiyor. Herkes yazıyor tabii ki de.
Tabii ki.
250'ye de var.
Arabasına göre değişiyor.
Evet.
Peki kronik hastalığına rastladın mı, sonuçta kullanıyor bunu?
Kronik olarak yağ eksiltmesi var. Hani fabrikadan çıkarken yağ eksiltmesi olarak çıkmış araba. Ayrıca ben bir şeyini görmedim. Kronikliğini görmedim.
Bir tek o var sorunlu olarak.
Evet.
Güzel bir ses sistemin var. Biraz da bilgi alayım. Eski seri tercih etmişsin genelde.
2100'ler var arkada. Kapılarda midrange 13'ün reisleri var. 3 takım TSS 20 var. TSS 20'yi çok seviyoruz ikizimle birlikte. Abim falan. Çok güzel çalıyor. Bizde daha önce midrange vardı. Artık bunlara geçtik. Onlar dışarı çalıyordu. Bunlar artık içeri çalıyor. Bize temiz ses veriyor. Bunlar daha güzel geliyor. Bir tek eksiğimiz teyip olarak kaldı. Teybi de ilerleyen zamanda eski seri animasyonlu 9350 olur, 7150 olur, 6050 olur. Onlardan birisine geçeceğiz inşallah.
O şekilde tesisatı da tamamlayacağım. Başka bir şey yapmayacaksın değil mi tesisat?
Başka bir şey olacağını düşünmüyorum ya.
Tekrar ellerine sağlık. Allah gözden, nazardan, kazadan, beladan korusun ya.
Amin, amin. Çok teşekkür ederim siz de kanalınıza bizi davet ettiğiniz için. Güzel bir hikaye oldu, anı oldu.
Aynen öyle. Asıl ben teşekkür ediyorum. Böyle güzel bir projeyi, böyle güzel bir çalışmayı benimle paylaştığın için bu arada Göktuğ'a da çok teşekkür ediyorum. Bu çekimi yapıyorsam onun sayesinde yapıyorum. Hakkını helal etsin.
Ben de selam söyleyeyim ona. Ona da çok teşekkür ediyorum. İnşallah daha nicelerine.
Amin amin. Elimizden geldiği kadar aracımızı hani detaylı olarak sizlere aktarmaya çalıştık. Destek olarak da beğenip yorum yaparsanız bizlere büyük bir destek olmuş olursunuz. Her şey için sizlere çok teşekkür ediyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.